Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde tanıdık malzemelerle değişik bir tatlı hazırlayacağız. Çikolatalı tel kadayıf. Ama önce malzemeleri öğrenelim. yedi yüz elli gram tel kadayıf, iki yüz elli gram kahvaltılık tereyağı, iki çorba kaşığı kakao, içi için iki su bardağı ceviz, şerbeti için dört buçuk su bardağı su, dört su bardağı şeker, bir paket çikolata seksen gram kadar ve yarım limonun suyu. Malzeme listesinden sonra kadayıfımızın çikolatalı şerbetine geçebiliriz. Ve şerbet için şekeri ve suyu tencereye bırakıyoruz. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Evet, malzememiz ısındı. Az sonra kaynamaya başlayacak. Çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Çikolatalar eriyene kadar karıştırıyoruz. Çikolata eridi. Ateşimizi kısıyoruz ve limon suyumuzu ekliyoruz. Şöyle bir beş dakika daha kaynatıyoruz. Tereyağını yakmadan erittik. Sıcakken kakaoyu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Biraz ılıması için bekliyoruz. Şerbetimiz kaynadı, kapattık. Şimdi kadayıflarımızı kıyarak devam ediyoruz. Evet, bu şekilde yağladığımız tepsiye döküyoruz ve devam ediyoruz. Tel kadayıfların tamamını kıydık. Şimdi az önce hazırladığımız ve ılıması için beklediğimiz kakaolu tereyağını üzerine gezdiriyoruz.
Ve bütün kadayıfa tereyağı, kakaoyu yediriyoruz. Elimizden geldiğince malzemeleri yedirdik. Şimdi ikiye ayırıyoruz. Yarısını tekrar kullanacağız. Şimdi önce ilk yarısını yerleştiriyoruz. İyice sıkıştırılması çok önemlidir kadayıf tatlısında. Bize şöyle ağır bir et döveceği var. Onunla iyice bastırıyoruz. Evet, tamamen ezdik. Şimdi cevizimizi ekliyoruz. Bir buçuk iki su bardağı cevizimiz vardı. Evet, şimdi biraz da elimizle cevizi bastırıyoruz. Ayırdığımız kadayıfı öbek öbek bırakıyoruz. Birleştirdik. Şimdi tekrar üzerine bastırıyoruz. Evet. Artık kadayıfımızı önceden ısıttığımız yüz seksen beş derece fırına verebiliriz. kırk beş elli dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Kadayıfımız sıcak, çikolatalı şerbetimiz ılık. Üzerine gezdiriyoruz. Evet, şerbeti çektikten sonra kare kare keserek servise sunabiliriz. Bu bölümümüzde geleneksel fakat modern çizgiler taşıyan güzel bir şerbetli tatlı yaptık. Üzerine de güzel bir ceviz serpersek çok da güzel olur. Şimdiden afiyet olsun.